Merkez, emir verin efendim.
Mehmet Akif Ersay okul çıkışında şüpheli şahıslar var. Geçip kontrol edelim.
Emir anlaşıldı efendim. Merkez 9324.
9324 merkez, anlaşıldı, takip ettim. İntikal ediyorum.
Anlaşıldı.
Okul önlerinde farklı bir uygulama yapılmasını ister misiniz?
Servislere öncelik verilmeli bence.
Servis denetimine mi?
Hayır. Servisler park edince,
9324 merkez.
Servisler park edince çocuklara arabalar vurabiliyor.
Merkez
O yüzden
Başka şahıslar arasında akabinde polis merkezine intikal ediyoruz.
Servislere öncelik verilmeli bence.
Merkez takip ettim. Merkez 9310 efendim. Tamam. 9324 ekibimiz konunun gereğini yapıyor.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlardan sağ olun efendim.
Servislere öncelik verilmeli bence.
Ne açıdan yani trafik açısından mı sıkıntı oluyor öğrencilere?
Evet, öyle oluyor.
Yayaların öncelik hakkı. Geçen sene onu Mustafa biz hareket ettik. Hatta kırmızı çizgimizdi. Yol çizgileri yaptık kırmızı. İlk geçiş yayanın hakkı diye yani. Tabii yayalar da kurallara uyması gerekiyor. Bu ilk geçiş yaya hakkı derken trafik işaretlerinin olmadığı yerlerde. Ama kırmızı ışık varsa bir yerde, yaya kırmızı yanıyorsa yaya da duracak. Fakat diğer yerlerde öncelik yayanın hakkı, araç sürücüsü durup yaya yol vermesi lazım.